Hatta bir izleyicimiz var. İstanbul'dan Sayın Muzaffer Boz.
Alo.
Buyurun Muzaffer Bey.
Başta Sayın Hocam olmak üzere ekran başındaki ve sizdeki kardeşlerimin, büyüklerim hayırlı geceler dilerken hocama bir sorun var.
Hayırlı geceler.
Çok önemli bir konu.
Buyurun.
Bu 10 gün önce bir ekranda bir yeni yazılan Kur'an-ı Kerim tefsiriyle ilgili bir konu dinledim. Ehl-i kitap ehlinin tamamı hayırlı işler yaptığı takdirde cennete girecekleri gibi bir kelime kullanıldı cümle ve bunun da 62. sayfası olduğu belirtildi. Şimdi bunu benim okuduğum bugüne kadar tefsir eden Kur'an-ı Kerim meallerinde benim bildiğim son ahir zaman Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Anladım efendim, konuyu anladım. Konuyu anladım.
Evet.
Şimdi efendim bu konuya yani zevklendim, heyecanlandım. Açığa çıkacağız, cevabı vereceğiz ama bizim zamanımız buna yetmez. Efendim Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 62. ayeti zannediyorum. O ayet bir şeyde daha zikredilir. O ayet İnnellezîne âmenû vellezîne âdû vessâbiîne vennesârâ men âmene billâhi vel yevmil âhiri ve amile sâlihan felehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Kur'an Yahudilerin bir batıl inancını reddetmek için diyor ki bu ayet-i kerimede ben Yahudiyim, ben Hristiyanım, ben Müslümanım, ben şuyum, ben buyum, ben Mecusiyim, ben Şintoistim, ben Budistim. İster Budistim diyenler, ister Şintoistim diyenler, ister Müslümanım diyenler, ister Hristiyanım diyenler, ister Museviyim diyenler. Sizin ben şuyum, ben böyleyim, cennete gireceğim. Yaradan'ın bize özel vaadi vardır. Kur'an diyor ki bunları geçin. Sizin ben şöyleyim, ben böyleyim diyerek cennete girme davanız batıldır. Cennete girmenin üç ana esası var. Diyor Kur'an. Men amene billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe iman. Allah'a iman, ahiret gününe, kıyamet dediğimiz gerçeğe, kıyamet sonrası sorgulamaya iman. Bir de Kur'an'ın ameli salih dediği Allah'a ve ölüm ötesine iman çizgisinde Kur'an'ın öngördüğü öncelikli amellerin yapılması. Şimdi bazı tercümelerde Faydalar üretmek bu karşılamaz. Kur'an'ın ameli salih dediği olay Allah'ın emirlerinin bütünü, Allah'ın yasaklarının bütünü. Allah'ın herhangi bir emrine itaat salih amel olduğu gibi herhangi bir yasağından sakınma da nedir? Ameli salihtir. Allah'a iman, ölüm ötesine iman ve güzel ameller yapılması. O güzel ameller de namazdır, oruçtur, zekattır, adalettir, sözlere ve sözleşmelere bağlılıktır, ana babaya itaattir vesaire. Bütün ilahi buyruklardır. Şimdi bu ayetten ne çıkar? Bu ayetten ehli kitabın bütününün cennete gireceği mi çıkar? Kur'an diyor ki bırak ehli kitabı, ben müminim diyenler içinde eğer bu vasıfları taşımıyorsa, şimdi Türkiye'de 70 milyon insan var. Ben Müslümanım diyor. Soruyorsun, ahirete iman meselesini bilmiyor. Şimdi adını vermeyeceğim. Koca koca etiketli adamlar, akademik ünvanlı adamlar soruyorlar. Efendim ölüm ötesi hayata inanır mısınız? Bugüne kadar düşünmedim diyor. Şimdi a bilmem ne diyeceğizim geliyor. Sen nasıl bir insansın ki ölüm nedir sualini vicdanına ki yönlendirmedin? Şimdi bu adam da Müslümanım diyor. Yani mikrofonu uzattığınız zaman dinimiz diyor. Ölüm ötesi hayatı var mıdır sorusunun cevabını alamamış olan, verememiş olan insan ben Müslümanım diyor. Mikrofonu uzattığınız zaman. Kur'an diyor ki ben Müslümanım, ben Hristiyanım, ben Şintoistim, Budistim demenin hiçbir anlamı yok. Kendilerine korku olmayacaklar, hüzün duymayacaklar, ahiret saadetine erecekler. Bu üç şartı taşıyan insanlardır. Şimdi bu ayete dayanarak hüküm çıkarıyorlar. Ben şimdi bir ünlü bir ilahiyatçıya bir televizyon programında cevabı verdim. Diyorlar ki bu üç esas. Hayır, ben diyorum ki öyle değil. Bakın şimdi aynı ayetleri okuyacağım size ben. Daha bu sözü edilen ayetlerde cennet faslı yok. Onlara korku yok deniliyor. Onlar üzülmeyecektir deniliyor. Şimdi benim okuyacağım ayette teke indirildiğini görün. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thummestekâmû felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzanûn ulâike ashâbul cenneti hâlidîne fîhâ cezâen bimâ kânû ya'melûn.
O Rabbimiz Allah'tır deyip de dosdoğru olanlar yok mu? Onlara hiçbir korku yok. Onlar hiçbir şekilde üzülmeyeceklerdir de. Çünkü onlar cennet yaranıdırlar. Yaradan yaptıklarının armağanını onlara verecek. Şimdi bu ayeti kerimeden ne anlıyorsunuz? Bakınız bu ayette ahirete iman yok. Sümmestekamu'da hadi bir salih ameller yapmayı çıkarabiliriz. Ama ahirete iman açık bir biçimde biçimlendirilmiyor. Şimdi biraz evvel söylediğimi tekrar edeyim. Kur'an'ın ilgili ayetlerini ehl-i kitap cennete girecek. Tamam. Allah'a iman eden, ahirete iman eden. Allah'a nasıl inanılacağını Kur'an beyan ediyor. Bakınız Kur'an diyor ki لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ ثَالِثُ سَلَاسَ. Allah üçün üçüncüsüdür diyen kişiler kafir olmuşlardır. Allah teslis inancını Kur'an-ı Kerim'de kafirlik olarak vasıflandırıyor. Yani bir insan dua demekle Allah'a inanmış olur mu? Allah'a imanın Kur'an'ın sunduğu biçimde olması gerekir. Eğer siz derseniz bir yaratıcı var ama o yaratıcının insan üzerinde hiçbir egemenliği yoktur. Ve o yaratıcı insan hayatına müdahale etmemelidir derseniz Allah'a inanmıyorsunuz demektir. Yani hiçbir işlev görmeyecek olan yaratıcı olur mu? Yani biz insanları yarattı ve kendi halimize bıraktı. İnsan denilen varlığın hayatına emirleri ve yasaklarıyla müdahale eden bir Rab yok. İnsan hayatı üzerinde egemen bir Rab inancına sahip olmadığınız sürece Allah'a inancınız Kur'an düzeninde makbul değil. Siz şimdi nasıl diyorsunuz ki herkes şeye girecek? Ha şimdi bunları söyleyenleri Kur'an'la reddedeyim. Yani Kur'an'da tenakuz mu var? Kur'an diyor ki İnnellezîne yekfurûne billâhi ve rasûlihi ve yuridûne en yuferrikû beynallâhi ve rasûlihi ve yekulne nu'minu bi ba'dın ve nekfuru bi ba'd. Devam ediyor ayet. Ulaike humul kafirûne hakka. Yani Allah'a ve onun Resullerine iman etmeyen, onun peygamberleri arasında ayrım yapan, peygamberlerin bir kısmına inanıp bir kısmına inanmayanları Kur'an kafirler olarak zikrediyor.
Siz nasıl bu ayetleri izah edeceksiniz? Bu ayetlerin izah edilmesi lazım. Bakınız Kur'an, şu anda hazırlıksızım. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, aminu billahi ve rasulihi, Allah'a ve Resulü Muhammed'e inanın. Vel kitabillezî nezzele ala rasulihi. Peygamberi Muhammed'e indirilen kitaba. Vel kitabillezî enzele min kab. Daha önce indirdiği Tevrat ve İncil'e de inanın. Yani Kur'an kitaplara imanda Tevrat, İncil ve Kur'an'ın bir bütünlük içerisinde inanılmasını istiyor.
Yani benim anladığım hocam bir
Ve men yekfür billahi ve melaike, devamında ayetin, kim böyle inanmazsa tam bir sapıklık içindedir diyor Kur'an-ı Kerim. Bir ayeti çıkarak alacaksınız, birilerine mesaj göndermek için efendim yapacaksınız.
genelleme yaparak bunu kullanacaksınız.
Birileri de son dönem efendim sana diyeyim, dinler arası diyor, dinler arası diyor.
Evet. Son
Ya biz dinler arası dinler yok, din var. Yaradan'ın son elçisi kabul edilmediği zaman, Yaradan'ın son elçisiyle gönderdiği son kitap kabul edilmediği zaman nasıl diyalog olur? Diyalog olmasın mı? Diyalog değişik inançlara sahip olan insanların arasında insanlığın ortak değerleri üzerinde olur.
hocam.
Dünyada bir çevre sorunu var. Bütün inananlar Şintoisti de, Budisti de, Hristiyanı da, Müslümanı da gelsin bir araya, çevreciliğin problemleriyle.